Üsküp yakınlarındaki Saray köyünde bulunan Hüseyin Şah Camii'nden herkese merhaba. Bu cami Matka Kanyonu yolu üzerinde Üsküp'ün on kilometre kadar dışındadır. Ee, Kalkandelen'e giden eski ana yolun kenarındaki e, Saray köyünde bulunur. Kapının üstündeki e, Arapça kitabede Hüseyin Şah tarafından yapılmıştır diye yazılmaktadır. Hüseyin Şah, Rumeli'de vakıfları bulunan Karlı ili beyleri soyundandır. Ee, Bulgaristan'da Karlova kasabasında da vakıfları vardır. Ee, Ali Bey Camii var Bulgaristan'da da. Cami özellikle e, minaresiyle dikkat çekiyor bence. Rumeli'deki birçok benzer yapıya nispetle minaresi çok daha uzundur. Caminin yanında yer alan türbenin kapısı üstünde vakfın kurucusu olan Hüseyin Şah'ın adını veren bin beş yüz altmış altı altmış yedi tarihli dört kartuş içine istiflenmiş sekiz satırlık bir kitabe yer almıştır. Saray bölgesi özellikle Arnavut Müslümanların çok yoğun olarak yaşadığı bir bölgedir. Ee, bu camiyi vakit namazlarında dahi çok dolu olaraktan görebilirsiniz. Bu da bir Osmanlı eserinin sahipsiz kalmadığını, cemaatle dolduğunu görmek insana mutluluk veriyor.